Evet takipçilerimiz, şu anda Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi'ndeyiz. Bugün üniversitemiz önemli bir etkinliğe e, ev sahipliği yapıyor. E, Ünilig dediğimiz üniversiteler arası futbol müsabakalarında bugün e, Kapalı Spor Salonu'nda, üniversitemiz yerleşkesi içerisinde bulunan Kapalı Spor Salonu'nda e, önemli müsabakalar başladı. Dün başladı. Bugün itibariyle de e, Osmaniye Korkut Ata Üniversitemizin e, futbol karşılaşması var. Bugün de Şükrü Tozluklu arkadaşımla beraber buraya geldik. Üniversiteler Arası Spor Federasyonu tarafından e, tertip edilen e, müsabakalar e, kapsamında bugün e, iki yüze yakın e, sporcu ve idareci Osmaniye'de e, misafirimiz oluyor. Önemli müsabakalar var, çok heyecanlı geçiyor. E, buradaki izlenimleri sizlerle aktarmaya çalışacağız. E, dokuz üniversiteden e, on beş takımın e, yer aldığı ve üç gruptan ikisinin erkek e, futbol takımlarının e, yer aldığı ve bir de e, kadın grubunun olduğu e, futbol müsabakaları. Gerçekten e, bir tanesini izledik. Birbirinden heyecanlı müsabakalar var. E, Şükrü Tozluklu arkadaşımla beraber bugün buradayız ve size buradaki izlenimleri aktaracağız. Tamam.
Ben Üniversite Sporları Federasyonu temsilcisi Mehmet Kara. Salon futbolunu Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi'nde düzenlemekle görevli kişiyim. E, turnuvamız e, ikincilik kapsamında e, turnuvamızda maçlar oynanmakta. E, dokuz üniversite, on beş takım ve iki yüz yirmi bir sporcu, toplamda e, iki yüz elli kişi bir hafta süreyle Osmaniye ilinde ikamet edecekler. Osmaniye'nin e, ev sahipliğinde buluşuyorlar üniversite sporları. E, burada sağ olsun Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi tüm eksiklerimizi giderdi ve güzel bir ev sahipliği yaptı. Erkeklerde iki, kadınlarda bir olmak üzere toplam üç farklı e, grubumuz mevcut. E, eleme usulü değil de lig usulü maçlarımız oynanacak. Evet. Takım birincilerinin gelecek yıl Üniversite Sporları Federasyonu bünyesinde düzenlenecek birincilik müsabakaları kapsamına yükseleceği turnuvada buluşuyoruz. Umarım sorunsuz bir turnuva olur. Ev sahipleri, hocalarım da buradalar. Sağ olsunlar, bize her konuda destek oldular. E, umarım sorunsuz şekilde turnuvayı atlatırız.
Ee, Türkiye Üniversite Sporları Federasyonu e, Yönetim Kurulu'na öncelikle teşekkür ederiz tabii. Burada salon futbol müsabakalarını e, temsilci hocamız sağ olsun, onların da destekleriyle müsabakaları buraya verdiler. E, bu bizim için güzel bir şey. Buraya hocamın da dediği gibi yaklaşık dokuz on üniversite geldi, yüz yüz elli sporcu geldi. İlimizin tanıtımı anlamında güzel. Ee, kötü tarafını da söyleyeyim, maalesef konaklama konusunda şikayetler var. Maalesef ilimizin konaklama anlamında e, yetersiz kalıyoruz. Tabii bu şu an yüz elli iki yüz. Federasyon bazen e, daha başka turnuvalar vermek istiyor ama maalesef konaklama imkanımız olmadığından alamıyoruz buraya. Bunu yetkililere iletelim.
Onun dışında biz e, erkekler ve kadınlarda katılıyoruz. Osman Hocam erkek futsal takımımızı çalıştırıyor. Ben kadınlar futsal takımımızı çalıştırıyoruz ve dün başladık. Ee, ilk defa kurduk tabii takımlarımızı. Besci olduktan sonra ilk defa takımları kurduk. Zaten iki yıldır herhangi bir faaliyet yapılmıyor Covid'den dolayı. Devam edeceğiz inşallah.
Ee, Osmaniye'de ev sahibi, evet.
Evet, e, ev sahibi olmaktan dolayı mutluyuz. Üniversite sporlarına böyle bir organizasyonu e, bize verdikleri için teşekkür ediyoruz. E, misafirperverliğimizi sonuna kadar e, göstermeye çalışacağız. Onun dışında dünkü maçımızı kazandık. Bugün de önemli bir maç oynayacağız. Bugünkü maçımızı alırsak yarın Erciyes Üniversitesi ile final havasında bir maç oynayacağız. Amacımız üniversitemizi e, birincilik olan bir üst lige taşımak. Onun için mücadele edeceğiz.